Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Bayram Kabadayı. Anadolu gezimiz devam ediyor. Anadolu'da ben çok zaman Anadolu kadınlarını anlattım. Anadolu kadınlarından bahsettim. Ya abi, Anadolu kadınlarından bahsederken Anadolu erkekleri yok mu diyeceksiniz şimdi. Doğru. Var. Şimdi size Anadolu erkeklerinden e, Karaman'ın Bozkandak köyüne gittiğiniz zaman bizim kültürümüzden, bizzat kültürün içinden tanıyacağımız bir Anadolu erkeği var. Mehmet Ali abimiz var. Soyadını da kendinden öğrenelim. Mehmet Ali abi, soyadın ne?
Evet. Soyadım Duran.
Mehmet Ali Duran. Arkadaşlar ya biz Anadolu erkeğini çok görüyoruz da tamam anladık da Mehmet Ali Duran'ın özelliği neymiş? Başka Anadolu erkeği var ama Mehmet Ali abimin özelliği başka. Ağzıyla elektro bağlama çalıyor. Elinde bak, elinde kaşık. Gördün mü? Bu da ritmi. Siz şimdi seyredin. Bir ee, EMİR DAĞI mı diyelim?
EMİR DAĞI diyelim. Evet.
Haydi bakalım tüm canlara gelsin.
Herkese gelsin. EMİR DAĞI birbirine ulana. Ah EMİR DAĞI birbirine ulana. Altın yüzük parmağında dolalı, Fadimem dolalı. Altın yüzük parmağında dolalı, Fadimem dolalı. Burnun büyüdü gelin olalı. Burnun büyüdü gelin olalı. Sen kız iken seni seven ben oldum, Fadimem ben oldum. Sen kız iken seni seven ben oldum da Fadimem ben oldum. Emir dağlarına kara gidelim. Ah Emir dağlarına kara gidelim. Hayvadan o sandıklara gidelim, Fadimem gidelim. Ayvadan o sandıklara gidelim de Fadimem gidelim. Bura güzelleri gönül eylemez. Buranın güzeli gönül eylemez. Gönül eyleyecek yere gidelim, Fadimem gidelim.
Gönül eyleyecek yürü gidelim de Fadimem gidelim.
Vay, alkış yok mu arkadaşlar? Helal olsun.
İşte bu.
Vallahi işte
İşte bu açı. İç Anadolu bölgesi böyledir.
böyle. Arkadaşlar işte Anadolu'muzun erkekleri böyle kendileri bizzat hemen hazırlayıverdiler türküyü. Başka güzelliklerde buluşmak üzere. Bizim YouTube'dan bunu izleyeceksiniz ama sizden ricamız beğeniyi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Mehmet Ali abi herkese
Hoşça kalın, dostça kalın, birbirinizi kırmayalım. Ana.